Bu hayatta ne yaptıysak birbirimizi, birbirimizi sevdiğimiz için yaptık. Emad da elinden geleni yaptı çünkü sana aşık olduğunu düşünüyordu. Ama benim kadar şanslı değildi.
Ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanacaksın ki bunlara?
Ne dayanması? Ne olur bir şey söyle Emad.
Muhafaza, Momal beni kullandı.
Seni asla affetmeyeceğim. Ölmek istedin, hatırlasana. Seni hayatta tutmak için tüm mutluluğumuzu feda ettik. Peki sen ne yaptın?
Aşkım için kendimi kendimi düşündüm.
Aşk dediğin şey aslında sadece bir hırs.
Aile mahkemesine gideceğiz.
Aile mahkemesi mi?
Evet. Özgürlüğümü kazanmamın tek yolu bu çünkü.
Tamam. Sanırım avukatla konuşmalıyız. Konuşalım ve ne yapmamız gerektiğini öğrenelim.